Arkadaşlar tam ders kaydıma başladım. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar karmaşık sayılarla ilgili artık benim işim bitti. Karmaşık sayılarla artık bir işlemim yok. Arkadaşlar karmaşık sayılardan sonra ikinci dereceden biz denklem görmüştük. Bu sefer ikinci dereceden arkadaşlar eşitsizlik göreceğiz. İkiler. Sanırım ya bundan sonraki konu herhalde fonksiyonlara giriyor mu hatırlamıyorum ama büyük ihtimalle bundan sonraki konumuz, şimdi yalan söylemiş olmayayım tam olarak. Bir konu var, sonra fonksiyonlara giriyor arkadaşlar. İkinci dereceden eşitsizlik konusunda fonksiyon istiyordunuz ya siz. Fonksiyonlara geliyorum yavaş yavaş. <laughs> Gelemedik fonksiyona. Ne yapayım? Arada bu konular var. Ne yapabilirim? Ben karar vermiyorum konuların gidişatına. Evet arkadaşlar. İkinci dereceden eşitsizlikte görüntü kötü mü? Hemen bakıyorum. Kendimden de bir bakayım. Ona göre ayarlayayım. İkinci dereceden eşitsizlikte arkadaşım. İkinci dereceden eşitsizlikte şöyle bir ayarlayayım arkadaşlar ben de. İkinci dereceden eşitsizlikte arkadaşlar bir aralık kavramım var. O düzelecek birazdan. Aralık kavramım var. Aralık kavramı. Nedir bu aralık kavramı? Ya bu çok canımı sıktı benim. Nedir bu aralık kavramı arkadaşlar? Aralık kavramı. Şimdi eşitsizlik dediğine göre bende ne var? Büyük var, küçük var, büyük eşit var, küçük eşit var değil mi? Bunlar vardı eşitsizliklerde. Biz hep eşittir sıfır yapıyorduk. Şimdi arkadaşlar büyük, küçük, küçük eşit, büyük eşit, sıfır veya herhangi bir ifade yapacağız. Aralık kavramı dediğim şey şu arkadaşlar. Şimdi bir tanım kümesi olacak, bir de çözüm kümesi olacak. Şimdi arkadaşlar bizde açık aralık, açık aralık ve kapalı aralık kavramı olacak. Kapalı aralık. Açık aralık ve kapalı aralık kavramı olacak. Nedir bu kavramlar? Hangi föy mü? Föy değil ya. Şu an netledim, onu sorayım. Föy diye bir şey bilmiyorum, ne föyü. <laughs> Açık aralık dediğim şey şu arkadaşlar. Açık aralık dediğim şey şu. Şimdi arkadaşlar o kümeye dahil olmayandır. Yani çözüm kümesinde eleman olmayandır arkadaşlar. Çözüm kümesinde o eleman olmayandır. Açık aralıklar arkadaşlar şu şekilde yapalım.
Şimdi baktığınızda buraya şu açık aralık demek mesela 1. Eğer sizden burayı taramışsa arkadaşlar, eğer burayı taramışsa bu şu anlama gelir. Hocam verilen çözüm kümesi birden daha büyüktür ama bir dahil değil. Birden daha büyüktür, taranan kısım burası. Birden daha büyüktür ama bir dahil değildir. O zaman diyorum ki bu x sayısı, tabii burası nereden oluşacak arkadaşlar? Reel sayılardan oluşacak. Buradaki x sayım birden büyük olacaktır ama bir dahil değil. Eğer ki birin içerisini kapalı yapmış olsaydı biz buraya ne koyacaktık arkadaşlar? Eşitlik koyacaktık. Biz buna tanım kümesi diyoruz. Çözüm kümesini yazarken arkadaşlar, çözüm kümesini yazarken x birden büyük bütün sayılar olmayacak mı arkadaşlar? Birden büyük bütün sayılar olmayacak mı? Birden büyük bütün sayılar olacaksa biz çözüm kümesi nasıl yazarız arkadaşlar? Açık aralıklı arkadaşlar açık parantezle gösterilir. Birden başlar. Bu şu anlama gelir. Bir dahil değil. Birden büyük olacağı için birden nereye kadar gidecektir? Artı sonsuza kadar gidecektir arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim size. Sonsuz her zaman ve her zaman açık aralıktır arkadaşlar. Sonsuz her zaman açık aralıktır. Geldim kapalı aralığa. Kapalı aralıkta arkadaşlar, kapalı aralıkta bu sefer içi boyanır bunun. Mesela eksi 2 diyelim. Taranan yer burası olsun. Şimdi buraya baktığımda, buraya ben baktığımda arkadaşlar, bu ne anlama gelir? Eksi 2'den küçük sayılar anlamına gelmiyor mu burası? Yani tanım kümem eksi 2'den küçük sayılardır. Tanım kümesi arkadaşlar x sayıları eksi 2'den küçük olacak. Ama burada şöyle bir durum var. Eksi 2'nin içi boyanmış mı arkadaşlar? Eksi 2'nin içi boyandığı için, eksi 2'nin içi boyandığı için o zaman arkadaşlar eksi 2 de bu olaya dahildir. Burada ne vardır? Eşitlik vardır. Bunları kendi kafamdan yazıyorum. Yani bunlar belli olan şeyler değil. Yani bunu şunun şeklini kendi kafamdan sayıları verdim. Çözüm kümesi arkadaşlar. O zaman bunun çözüm kümesi ne olacaktır? Eksi 2'den küçük diyor ya. Yani eksi sonsuz gelecek. Eksi sonsuzdan kime kadar arkadaşlar? Eksi 2'ye kadar. Şimdi eksi 2 olaya dahil mi? Dahil. Bu aralığa dahil mi? Dahil. O zaman arkadaşlar dahilse köşeli parantezde ne yapılır arkadaşlar? Bu dahil olduğu gösterilir. O zaman açıksa arkadaşlar, açık aralık varsa yani dahil değilse bu şekilde açıktır arkadaşlar parantezi. Eğer ki arkadaşlar buradaki dahillik gibi bir ifade varsa köşeli parantez kullanılır arkadaşım. Selam sana da kim yazdıysa onu. Tamam mıdır arkadaşlar? Var mıdır burada bir sıkıntı? Arkadaşlar burada bir sıkıntı var mıdır?
Geçeceğim çünkü. Evet, gelelim. Mesela örnek. Diyorum ki A alt küme R olsun, B alt küme R olsun. Reel sayıların alt kümesi olarak verelim bunu. Diyorum ki arkadaşlar A kümesi 1 ile 7 kapalı aralığı, B kümesi arkadaşlar eksi 2 ile 4 kapalı aralığı. Birincisi arkadaşlar A birleşim B kümesi, ikincisi de A kesişim B kümesi. Bir de bunların arkadaşlar sayı üzerindeki gösterimlerine bir bakalım. Sayı üzerindeki gösterimlerine bir bakalım arkadaşlar. A 1,7, B eksi 2'ye 4 arkadaşlar. Biri A birleşim B'yi, diğeri A kesişim B'yi benden istiyor. Şimdi bakın arada benim görüntüm ne geliyor ya? Heh. Evet. 1'e 7, eksi 2'ye 4 arkadaşlar. Buyurun. A birleşim B ile A kesişim B ne olacaktır? Eksi 2'ye 7. Var mıdır başka? A birleşim B ile A kesişim B. Eksi 7 derken, eksi 2 derken. Şimdi bakalım. Hemen bakayım arkadaşım. Şimdi bir kere A kümesi ile B kümesi reel sayıların alt kümesiymiş değil mi? Şimdi arkadaşlar A kümesini bir çizeyim. A kümesini bir çizeyim. Bir açık aralık, 7 kapalı aralık. 1, 7 açık aralık, 7. Özür dilerim, özür dilerim. 1 açık aralık, 7 kapalı aralık. Sorry. Burası açık, burası kapalı. Bunlar arasındaki tüm değerler mi? Diğerine bakalım arkadaşlar. Eksi 2 ile 4 arası. Eksi 2 açık aralık, 4 kapalı aralık. Bu aradaki değerler. Şimdi arkadaşlar A birleşim B'de. Şimdi burası nelerden oluşur? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 değil mi? Burası neden oluşur? Eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4. Şimdi arkadaşlar her ikisinde de ortak olarak bulunan elemanlar hangileridir? Şimdi baktığımda burası neydi? 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tabii bunların arasındaki, bunlar tam sayılar. Bunların arasındaki de reel sayılar da var. İşte örnek veriyorum 2 tam 1 bölü 3 gibi.
Eksi 2 ile 4 arasındaki tam sayılar nelerdir arkadaşlar? Eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4. Şimdi her ikisinde de ortak olarak bulunan A kesişim B yazalım ilk önce. Her ikisinde de ortak olarak bulunan kim vardır arkadaşlar? İkisinde de ortak olarak bulunan kimler var? 2'den başlar değil mi? Çünkü her ikisinde 2 ile başlayan bir kısım var. 2'den başlar. Her ikisinde 2 ile başlayan bir kısım olduğu için 2'den başlamak zorunda. 2'den başlar. Kaça kadar devam eder? 4'e kadar mı devam eder? O zaman şunu diyebilir miyim? A kesişim B'de 2 dahildir. Çünkü 2'den başlar. Her ikisinde 2 var. 4'e kadar gider. Her ikisinde 4'e kadar gidecek bir kısım vardır arkadaşlar. Tabii burada sadece tam sayıları almayız arkadaşlar. Bunun içerisinde reel sayıları da alırız. Bakmayın ben tam sayıları göstermek için yazdım. Evet, A bileşim B'ye gelelim. A bileşim B'de arkadaşlar. Şimdi baktığımda 2'den mi başlıyor bu arkadaş? O zaman A bileşim B'yi ben şöyle yazabilir miyim arkadaşım? Eksi 2'den 4'e derim. Eksi 2'den 4'e hocam vardı. Burası 4'e kadar geldi mi? Geldi. 4'ten sonra kaça kadar devam etmesi lazım arkadaşlar? 7'ye kadar mı devam etmesi lazım? Birleşim arkadaşlar 4,7 kapalı aralığı olacaktır. Sizce bu doğru mudur? Yazdığım şu ifade doğru mudur? A birleşim B'yi bana tanımlar mı arkadaşlar? Eksi 2'den 4'e, birleşim 4'ten 7'ye. Sizce bu ifadeyi tanımlar mı? Doğru mu yazdım ben bunu arkadaşlar? Kapalı aralık eksi 1. Niye? Eksi 2. Hayır, eksi 2'den ama hayır şöyle bir şey var. Bak şöyle bir şey var. Şimdi eksi 1'den önceki reel sayılar da olur. Eksi 2 olmaz tek. Mesela eksi 1 tam 1 bölü 3 olur. Mesela olabilir o. O yüzden eksi 1'den başlamam. Ben tam sayıları yazmadım. Burada tam sayıyı sadece göstermek için yazdım. Ama içerisinde eksi 1 ile eksi 2 arasındaki reel sayılar olmaz mı? Eksi 1 ile eksi 2 arasındaki reel sayılar olmaz mı bunda? Olur. B'ye baktığında eksi 1 ile eksi 2 arasındaki reel sayıları sağlamıyor mu bu? Bu eksi 2 olmaz. Eksi 2'den bir tık öncesi olur mesela. Yani eksi 2 burada ya. Mesela eksi 1 de burada olsun. Başak, tamam mı? Bu aralıktaki değerleri de sağlar. O yüzden eksi 1'den başlatamam. O yüzden eksi 2'den başlattım. 4'e kadar geldim. 4'e kadar geldim. O zaten B kümesiydi. 4'ü tekrar yazamayacağım için, 4'ü tekrar yazamayacağım için arkadaşlar kapalı yaptım ya. Bir daha bir kümeye dahil edemem küme için. Bir kere dahil ettim. 4'ü açık yaptım. 4'ten 7'ye kadar yaptım. Anlaşıldı mı Başak? Niye eksi 1'den başlamadı?
Başak eksi 1'den başlamadığı neden anlaşıldı mı? Çünkü eksi 1 ile eksi 2 arasında da eksi 1 ile eksi 2 arasında arkadaşlar değerler var. O değerleri de almak zorundayım. Tamam mıdır? Geçelim bunu. Var mıdır bir sıkıntı arkadaşlar bunda? Arkadaşlar bu açık aralık kapalı aralıkta bir sıkıntı var mıdır? Evet, madem bu sıkıntı yoksa arkadaşlar. Madem bir sıkıntı yoksa. Gelelim arkadaşlar tabloya. Tabloya. Gelelim tabloya. Tablo çözümü. Şimdi arkadaşlar bunda biraz sözel kısım var. Nasıl yapılacağına dair. Sadece şöyle bahsedeyim. Şöyle bahsedeyim. Tek tek uzun uzun yazmakla uğraşmayacağım. Çünkü bayağı bir uzun şey var, anlatım var sözel olarak. Şimdi arkadaşlar tablo çözümü şöyle olacaktır. Birincisi arkadaşlar tablo yapılmak için ilk önce çözüm yapılması gerekir. İlk önce birinci yapmamız gereken çözüm yapılır. Yani bir bakıma çarpanlarına ayrılır gibi düşünün bunu. Ya bu da var ya, sinir etti beni. İkincisi arkadaşlar verilen ifade sıfıra eşitlenerek kökler bulunur. Tabii böyle bugün acayip oldu. Gidip gidip geliyor bu. Eşitlenerek arkadaşlar kökler bulunur. Kökleri bulduk. Eşitlenerek kökler bulunur dedik. Üçüncüsü arkadaşlar, üçüncüsü arkadaşım, üçüncüsü. Ama bu saate kadar hiçbir şey olmadı. Bu saatte gidip gelip geliyor bu. Onu anlamadım ben. Odaklanamadım. Üçüncüsü arkadaşlar çözüm yaptık. Verilen ifadeleri sıfıra eşitledik. Eğer ki aynı kök gelirse, aynı kökten çift adet iki tane gelirse, aynı kökten çift adet gelirse, çift katlı kök olur. Çift katlı kök olur. Biz bu çift katlı kök arkadaşlar şöyle göstereceğiz. Şöyle iki tane yuvarlak koyacağım çift katlı kök olduğu zaman. İki tane yuvarlak koyacağım çift katlı kök olduğu zaman. Çift katlı kök olur. Şimdi yapmam gereken şeyi buldum. Tamam şimdi okunuyordur. Şimdi diyorum ki birincisi arkadaşlar. Birincisi.
Çözüm yapılıyor tablo çözümü için. Çözüm yapılır. İkincisi arkadaşlar verilen ifade sıfıra eşitlenerek kökler bulunur. Üçüncüsü de aynı kökler çift adet ise yani iki tane ise çift katlı kök olur. Dördüncüsü arkadaşım paydayı sıfır yapan, paydayı sıfır yapan, paydayı sıfır yapan kök tanımsızlık yapar, kök tanımsızlık yapar ve çözüm kümesine alınmaz. Kümesine alınmaz. En kısa haliyle yazıyorum arkadaşlar bunu çünkü bayağı bir uzun normalde bu. Alınmaz. Kökler küçükten büyüğe doğru diziliyor arkadaşlar. Bunu yazmayacağım. Beşincisi kökler küçükten büyüğe doğru diziliyor. Tablonun en sağından başlanarak köklerin işaret tablosu yapılır. Yapılır. Tabii ne anlama gelir hepsini söyleyeceğim. Sonra arkadaşlar çift katlı kökte değişmez kökler. Çift katlı kökte değişmez. Tabii bunlar sözel sözel çok saçma geldi biliyorum size. Arkadaşlar çözüm kümesi ondan sonra bulunur. Tanımsız ifadeler çözüm kümesine alınmaz arkadaşlar. Şimdi bir tablo çizmek istiyorsanız arkadaşlar yapmanız gereken şey şu. İlk önce onun üzerinde çözüm yapmanız gerekiyor. Tabii bundan hiçbir şey anlamanız gayet normal. İlk önce çözüm yapmanız gerekiyor. Tamam mıdır? İçi çarpanlarına mı ayırırsınız öyle vesaire ayırdınız. Verilen ifadeyi sıfıra eşitlediğinizde çarpanlara ayırıyorsunuz ya, oradan kökler buluyorsunuz. O kökleri arkadaşlar küçükten büyüğe doğru diziyorsunuz. Yalnız paydayı sıfır yapan kökleri almıyorsunuz. Tanımsızlık yaptığı için çözüm kümesine alınmıyor. Eğer aynı kökten iki tane gelirse, biz bunu çift katlı kök olarak tanımlıyoruz ve çift katlı kökte arkadaşlar şöyle iki tane çizgi yapacağım. Şunu söyleyeyim. Eğer ki çift katlı kökte karşılaştığınızda arkadaşlar, çift katlı kökte karşılaştığınızda arkadaşlar işaret değişmez. Tek katlı köklerde işaret değişir. Çift katlı kök geldiği zaman burası artıysa artı olarak devam eder. Eksi ise eksi olarak devam eder. Yani işareti değiştirmezsiniz. Ondan sonra arkadaşlar en sağından başlarsınız. Yani sağ dediğimiz şey burası da değil mi? Sağ tarafı. Sağından başlarsanız sola doğru işaret yaparsınız arkadaşlar. Tek katlı kökte işaret değişir, çift katlı kökte değişmez. Şimdi bir tane örnek üzerinden bahsedeceğim. Şunu bir türlü düzeltemedim ben bugün ya. Mesela basit bir örnekle şöyle tanımlayayım. Diyorum ki birinci dereceden bir denklem verelim. 2x Eksi 4 küçük eşittir 0. Çözüm kümesi nedir arkadaşlar? 2x eksi 4 küçük eşittir 0 ise çözüm kümesi nedir arkadaşlar? Şimdi bunu tablo yöntemiyle gösterelim. Normalde bu kolay. Tablo yöntemiyle bir göstereyim bunu. Nedir arkadaşlar? Kusura bakmayın, bu böyle bir git gel git gel oldu arkadaşlar. Şimdi o kısım tabii biraz karışık geldi. Şimdi olay şu. Birincisi arkadaşım bana ne diyor? Çözüm yapılır diyor. Çözüm. Tabii eksi sonsuzdan 2 dahil yaparsınız onu da ben tabloyu göstereceğim. Çözüm yapılır diyor. Bunu karşıya attım arkadaşlar. 2x küçük eşittir 4 müdür? X küçük eşittir 4 değil mi? O zaman her iki tarafı 2'ye böldüğümde arkadaşlar x küçük eşit 2 geldi mi? Normalde eksi sonsuzdan 2'ye kadar dersiniz. 2'yi dahil edersiniz arkadaşlar. Ya var ya gerçekten artık sinir olmaya başladım. 2'ye dahil ederim arkadaşım. Şimdi tabloyu nasıl yapacağım? X küçük eşit 2 buldum ya. Kökün bir tanesi 2 değil mi? Bunu 0 yapan değer 2 değil midir arkadaşlar? O zaman 2 bir köktür. O zaman 2'yi alıyorum. Bundan 2 tane olmadığı için tek katlı köktür bu. Böyle bir tane yuvarlak diyoruz. Tek olduğunu göstermek için. Bunu 0 yapan değer 2'dir. O zaman köküm 2. Kökü buldum. Şimdi arkadaşlar en yüksek dereceli ifadenin en yüksek dereceli ifadenin pozitif mi negatif mi olduğuna bakıyorum. Şimdi baktığımda x'in önündeki en yüksek x var değil mi burada derecesi en yüksek olan? X'in önündeki ifade pozitif mi? Pozitif. O zaman arkadaşlar işaret tablosunu yaparken en sağdan başlayacaktım ya. O zaman arkadaşlarım en yüksek derece x olduğu için x'in katsayısı pozitif olduğu için pozitif olarak başlıyorum. Pozitifi yaptım arkadaşlar. Kökle karşılaştığımda arkadaşlar, kökle karşılaştığımda eğer ki tek katlı kökse işaret değişir. Artıysa işareti değiştirsem ne olur? Eksi. Bu tarafta başka kök olmadığı için kaldı. Benden ne istiyor? Sıfırdan küçük olduğu yeri mi istiyor? Sıfırdan küçük olduğu yer burası değil midir negatif olan yer? Nereden geliyor? Eksi sonsuzdan gelmiyor mu buraya? Burası eksi sonsuzdu, burası artı sonsuzdu. Eksi sonsuzdan 2'ye kadar geliyor. O zaman çözüm kümem eksi sonsuzdan 2'ye kadar. Peki 2 dahil mi değil mi? Bunu anlamak için de arkadaşlar eşitlik var mı? Var. O zaman 2 dahildir arkadaşlar. 2 dahildir. Anlaşıldı mı burası? Eşitlik olduğu için, eşitlik olduğunda x yerine 2 koyduğumda sağlamıyor mu Başak bunu? X yerine 2 koyduğumda burası 4 eksi 4 sıfırdır. Değil mi? Koyuyor muyduk derken anlamadım.
Eşitlik varsa yerine koyduğumda sağladığı için onu da dahil ederim. Boyamayı şuraya diyorsun herhalde. Sıfırdan küçük olan yeri istemiyorum benden. Sıfırdan küçük olan yer negatif yer o değil midir? Negatif yerdir. Ha, sen bana bir söyle bakalım. Ne diyorsun? Boyamayı. İki noktası. Normalde buranın içinde boyarsın, evet, daha olduğu için. Heh, tamam, onun için sen boya. Heh, öyle. O sadece ben onda kök olduğunu göstermek için yaptım. Tamam. Tamam mıdır? İçinde boyuyorsun. Evet. Arkadaşlar geçiyorum. Var mı da bir sıkıntı? Bir başka soru çözeceğim çünkü. Bakın. Birazcık daha zorlaştıralım olayı. Hadi hocam. Al sana Hüseyin. X kare eksi 3x artı 2 büyüktür 0 arkadaşlar. Çözüm kümesini buyurun bakalım. Bulun çözüm kümesini. Madem öyle hadi hadi diyor. Ha. Evet. Beyza sen ne diyorsun Beyza? Kadar tam görünüyor. Beyza senin fikrin nedir? Ne yapacağım? İlk önce köklerini bulacağım arkadaşlar. Kökleri yani sıfır yapan değerler ne? Bu ifadeyi sıfır yapan değer ne? Evet Beyzacık. Doğukancık. Mehmetcik. Ha, güzel oldu. Mehmetcik güzel oldu. Evet. Mehmet sen ne diyorsun? Ne diyorsun? Beyza. Alparslan. Hatice. Hatice neredesin Hatice? Hatice. Uyudu mu? Evet arkadaşlar cevap nedir? Sonsuz, eksi sonsuz bir birleşim. Başka var? Heh, Hatice geldi. Evet. 3 var. 2 ve artı sonsuz. 2 ve artı sonsuz var. Başka büyüktür 0 olduğu yeri soruyorum arkadaşlar. İlk önce ne yapmam gerekiyor benim birinci olarak? Kökleri bulmam gerekiyor. Kökleri nasıl bulurum? Hocam bunu sıfır yapan değerler x kare eksi 3x artı 2'yi sıfıra eşitledim. Hocam bunu sıfır yapan değerler nelerdir? Hemen bakalım nelerdir.
Hocam, sesim geliyor mu?
Geliyor Hatice, geliyor. Sesleri açıyorum artık. Beceriyorum artık açmayı.
Hocam ben sonucu şey buldum. Eksi sonsuzla bir arası. Birleşim 2 ile artı sonsuz arası.
Doğru. Doğru.
Tamam.
Okey, teşekkür ederim. Evet, yazalım arkadaşlar. Şimdi bunu sıfır yapan değerlere bakalım. X'e x değil mi? X'e x değil mi? Eksi 2'ye eksi 1. Başak görmedim ki. <laughs> Sana da aferin Nazar. Görmedim, görmedim. Yazıların hepsini arda arda dizilince çok okuyamıyorum. Gözüm hem bilgisayar hem soru biraz karışık oluyor, emin ol. X, x diye yazdım. Eksi 2'ye eksi 1. Yazarken nasıl yazacağım arkadaşlar? Karşılıklı yazacağım. X eksi 2 çarpı x eksi 1 eşittir 0 mıdır? O zaman x2 veya x eşittir 1 değil mi? O zaman arkadaşlar kökleri buldum. 1, 1, 1, 2. Tanımsızlık yapan bir değer var mı? Hayır yok, daha iyi. Küçükten büyüğe yazıyorum. 1, 2. Arkadaşlar bunlar dahil olmadığı için içleri boş olsun. Şimdi arkadaşım olay şu. En dereceli x kare mi? X karenin arkadaşlar öndeki işaret artı değil midir arkadaşlar? O zaman en sağdan neyle başlayacak? Artıyla başlayacak. Artıyla başladı arkadaşlar. Artıyı yazdım. Artıyı yazdım. Ondan sonra arkadaşlar kök gördü ya, çift katlı kök olmadığı için işaret değiştirecek. Bakın tekrar söylüyorum. Çift katlı kök olmadığı için işaret değiştirecek. Artı neye döndü? Eksi. Eksi geldi geldi. Tekrar bir kökle mi karşılaştı? Çift katlı değil, işaret değiştirdi. Artı oldu. Buraya kadar bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum sizde. Evet arkadaşlar, benden ne istiyor? Büyük sıfır olan yeri istiyor. Sıfırın büyük olduğu yer neresidir arkadaşlar? Hemen hocam diyorum ki şurası artı, de şurası mı arkadaşlar? O zaman nereden geliyor? Eksi sonsuzdan 1'e kadar. Eksi sonsuzdan 1'e kadar. Birleşim 2'den artı sonsuza kadar. 2'den artı sonsuza kadar. 1 ile 2 dahil olmadığı için nasıl olacaktır arkadaşlar? Açık aralık olacaktır arkadaşım. Anlaşıldı mı arkadaşlar burası? Burası anlaşıldı mı?
Burada var mıdır bu sıkıntı? Bakın kök tablosu önemlidir ve kesinlikle kesinlikle size şunu söyleyeyim, çıkar. %100 ikinci sınavda bekleyin arkadaşlar. %100. Yani 99 diye ihtimalle konuşmuyorum. %100 bekleyin. Bundan devam edeceğim zaten. Alparslan, Başak, Beyza, Başak yapmıştı zaten. Başak'ı da tebrik ediyoruz burada. Yiğit Pala. Anlaşıldı mı? Kahvaltı zamanı gelmiş. Zeynep sen de var ya çok geç şey yapıyorsun, kahvaltı yapıyorsun. Biraz daha erken kahvaltı yap. Evet. Nadide. Tamam mıdır dostum? Arkadaşlar tamamsa ben burada dersi bitiriyorum.